Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir oyunla karşınızdayız. Bizim sevdiğimiz bir oyundu. Bunu videoya çekelim mi diye düşünürken biz burada gelişmiş olduk. Şimdi biz, ben bugün sadece bir şeyini göstermek istiyorum. O kadar. Tanıtma. Şimdi evet, şöyle kapıyı açalım. Kapı ne biçim açıldı? Tamam. Açık dursun şöyle bir. Ya da şimdi ben buradan biraz saman yapsam diye düşünüyorum. Şöyle tıklayayım görünsün. Şu samanlarla yatak mıdır nedir? Arkadaşım şimdi gidelim. Kır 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 kır. Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir yer, bahçe yaptık. Bizim bir tane bahçemiz var. Sonra yani burası acı biber bölümü. Bu iç kısımda ekin ekmemişiz daha. Ekiyoruz biz bunları normalde, bayağı kürekle ekiliyor. Şimdi burası bizim üretim yerimiz. Yani mesela burası, sonra burası, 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 burası. Bunlar bizim üretim şeylerimiz. Şimdi bir dakika. Şimdi burada sandık var. Şimdi asıl yere gidelim. Buranın tabii ki de büyük bir saray gibi gelecek size. Saray değil. Söyleyeyim. Allah. Şimdi burada kuru kafalar var. Biz koyduk. Arkadaşlar burası bizim arkadaşımızla, yani teyzemizle yaptığımız bir yer. Böyle büyük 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 dedelerimizden kalma. Bunların bayağı eski olur. Üst katı var. Balkonu var. Odası var bir tane. Nerede o? Şurası. Buradan yukarı çıkılıyor. Uhu.
Sonra buradan bahçe ekilince güzel gözüküyor normalde. Şu an sizde nasıl gözüküyor bilmiyorum ama burada sandıklarımız olduğuna göre bu sandıklar doludur. Tabii bu kapı ne diye merak edeceksiniz. Bu ne? Sandık tabii ki. Burada gördüğünüz gibi gizli sandık odamız. Ama pek de gizli gözükmüyor. Gördüğünüz gibi sandık burada duruyor. Şimdi bizim en çok istediğimiz demir. O demiri nasıl yapacağız? Nasıl bulacağız? E bulduk, demir kılıcım var. Ne istiyorum daha? Biraz daha demir istiyorum. Ne isteyeyim yani? İnsanın biraz daha demiri olsa ne olur? Arkadaşlar bu arada burası böyle çalınmıyor. Neden? Çünkü tek kendimiz sunucuya girdik. Hatta kanıtlamak için farklı şeyler de yapabilirim. Şimdi bir dakika. Şuradan hızlıca yok. Burada yemek yok muymuş? O zaman hızlıca çantaya girelim. Hayır, çanta çanta. Oo, yetmiş ya aman yedi yüz elli doyuruyor. Biz bundan tüketeceğiz. Ee, beşini tüketsem yok. Direkt ye ya, elli birle. Ye. Yesene, doydun mu? Galiba doydu. Envanterde şimdi. Bunun kılıcı var. Bu arada arkadaşlar ben kendi hesabımdan oynamıyorum. Hasan'ın hesabı şu an bu. Sabah olunca buranın görüntüsü bayağı değişik oluyor. Evet arkadaşlar. Böyle. Aa! Bu ne? Tavuk yumurtlamış. Namık abi, Namık abi. Sürebilir miyim seni? Sür. Evet arkadaşlar. Uhu. Hatta değişik gidiyor. Biraz eğlenelim. At zıpl At zıplayamıyor mu?
<sighs> O yumurtamışsın. Böyle köyün şeylerini yapıyorsunuz burada arkadaşlar. Sonra bu ne? Çok şu metini okuyorum. Ne yapayım? İyice kafayı yedim. Altı üstü bir kapı kapatacağım. Kap kapı bey size bugün ne oldu? Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Köyün tanıtımı bu kadar da açlıktan ölüyorsun. Görüşürüz arkadaşlar.